Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri temasları kapsamında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Avustralya Dışişleri Bakanı Penny Wong ve Endonezya Dışişleri Bakanı Retno Marsudi ile görüştü. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temasları sürüyor. Bakan Fidan, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le bir araya geldi. Görüşmede Ukrayna'daki son gelişmeler, Karadeniz tahıl girişimi ve Kıbrıs konusu ele alındı. Ayrıca Türk Evi'nde Avustralya Dışişleri Bakanı Penny Wong'la görüşen Bakan Fidan, ardından Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında Endonezya Dışişleri Bakanı Retno Marsudi ile bir araya geldi. Görüşmede savunma sanayi işbirliği, ticaret ve ekonomi başta olmak üzere ikili ilişkiler ve Karadeniz tahıl girişimi ele alındı.
Uh, we are playing.